Evet, bugün GTA San Andreas'ta Grove Mahallesi'ni yenileyeceğiz. Resimde görmüş olduğunuz modun aynısını kuracağım ve oyuna girip bakacağım. Eğer hoşunuza giderse indirip siz de kurarsınız. Evet arkadaşlar, resimde görmüş olduğunuz gibi güzel bir kız var. Yani buradan baktığımızda yollar olsun, etraf olsun bayağı bir kaliteli gözüküyor. Hatta GTA 5 seviyesinde bir grafiğe sahip. Evet, bakalım. Eğer resimde gözüktüğü gibi ise yani küçük sistemli bilgisayarlarda bile rahatlıkla çalışabilecek bir mod. Çünkü ben kurmayı denedim. Sorun olmuyor. O yüzden yüklediğinizde oyununuz falan bozulmayacak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi resimlere baktık. Biliyorsunuz zaten buradan indiriyoruz. Ben indirmiştim. Klasörü burada. İçinde iki tane önemli dosya var. Bunları imgtool programıyla yapmamız gerekecek. Çünkü diğer şekilde yanlış veya eksik atarsak oyun hemen bozulur. O yüzden görmüş olduğunuz programdan File, Open, buradan GTA 3'ü seçiyoruz. Bilmeyenler için bu programı ilk defa kullanıyorsanız Models, GTA San Andreas Models, modelin içinde GTA 3'ü seçeceksiniz. Şu yeşil aşağı doğru inen oka bastığınızda dosya konumunu bulacaksınız. Evet. Bunları böyle alalım. Tamam. Buradan kaydediyoruz. Save yani. İlkini yaptım. Şimdi ikinci dosyayı da yapacağım. Grove Street V1. Evet. Kurulumu basit. Görmüş olduğunuz gibi mod kuruldu. Arkadaşlar oyundan atarsa falan atma ihtimali yok. Çünkü kurulumu da kendi de küçük bir mod. Eğer şeyiniz varsa güvenli, yani güvenlik programınız varsa ESET ya da ona benzer bir program, onu 10 dakikalığına devre dışı bırakıp modları öyle kurun. Ondan sonra zaten hiçbir sorun çıkmayacak. Şimdi oyuna girip ben oyunu deneyeceğim. Bakalım modumuz güzel olmuş mu? Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Hemen mahalleye gidip bir mahallenin durumuna bakacağız. Şu an şöyle baktığımızda yollar yenilenmiş, kaldırım falan yenilenmiş. Bakalım mahalledeki durum nasıl? Resimlerdeki kadar var mı bilmiyorum ama yani eskisine göre tabii ki çok daha güzel olmuştur. O kesin.
Evet, buradan baktığınızda yollar falan güzel gözüküyor. Yeşillendirmeler falan hepsi bayağı bir yenilenmiş. Tabi resimde baktığımızda çok çok daha iyi bir şey görüyorduk ama göründüğü kadar olmasa da işte idare edebilecek bir mod. En azından küçük, oyunu bozmaz. Yapsanız bilgisayara zarar vermez. Evet, görüyorsunuz. CJ'in evi yenilenmiş. Etraf, duvarları, kaldırım falan yenilenmiş. Ryder'ın evi yenilenmiş. Ve Sweet'in evi yenilenmiş. Yani idare eder bir mod. Kaldırım taşları, yeşillik falan bayağı güzel olmuş ama o resimde çok çok daha iyi bir görüntüsü vardı. Hoşunuza giderse indirip kurarsınız. Hoşça kalın.